Ya benim canımın sıkkın olmadığı gün mü var ya?
Deren mi yine?
Yok. Hem İpek'e hem Deren'e kafam bozuldu.
Ne oluyor ya?
Fabrikayı yakan adamı buldum. İpek şikayetçi olmaktan vazgeçti. Bırak adamı dedi.
Ne demek o ya? Niye şikayetçi olmuyor?
Çünkü işin ucu amcasına dokunuyor. Amcası olacak o herif vermiş emri.
Amcası mı? Neden yapmış böyle bir şey?
Vallahi nedenini medenini bilmiyorum. Ama dün gece şikayetçi olacak kız bugün şikayetinden vazgeçti. Artık arada ne olduysa amcasını hapse yollayamazmış falanmış filanmış. Ya bırak ya.
Cemal Karalar mı vazgeçirdi diyorsun?
Muhtemelen. Bence rica da etmedi yani. İpek'le konuştum. O da bir şey söylemedi. Ama kızların korktuğu bir şey var. Deren de konuşmuyor. Bunlar ağız birliği yapmışlar. Ben bu işe karışmayacakmışım.
Yani ben bir İpek'le konuşurum. Bir ağzını yoklarım ne oluyor ne bitiyor diye. Ama yani şimdi kızlar da böyle diyorsa bir bildikleri vardır. Belki aralarında anlaştılar falan. Hani sen yine de onlar ne diyorsa onu yap. Karışma bence.
Diyorsun. Hadi eyvallah. Yok ben bu işin peşini bırakmam. Alo Erhan. Beni iyi dinle. Sana bir isim vereceğim. Yedi sülalesini, yedi ceddini araştıracaksın. Cemal Karalar. Evet Karalar. Bütün imkanlarımızı kullan. Bana hemen acil bir şeyler bul. Tamam mı? Efendim?
Abi selam. Cemal Karalar. Tertemiz abi. Sabıkası yok. Trafik cezası bile yok. 7-8 yıl önceye kadar ailesinden kalma bir evde yaşıyormuş İzmir'de. Kardeşi Mehmet Karalar 24 yıl önce cinayete kurban gitmiş. Eşi tarafından öldürülmüş.
Bunu biliyorum. Başka bir şey?
Eşi cinayeti kabul etmemiş. Cemal Karalar'ı suçlamış. Ama delil bulamamışlar.
Kesin bilgi mi?
Evet abi. Bir de oturduğu sitenin kapıcısıyla konuşmak istedim. Adam Cemal Karalar ismini duyunca konuşmak istemedi.
Tamam. Sen adresi bana da mesaj at. Bir de ben konuşayım adamla.
Tamam abi.
Kolay gelsin dayı. Sacit siz misiniz?
Buyurun, benim.
Merhaba. Kenan Soykan ben.
Merhaba.
Bu siteye siz mi bakıyorsunuz?
Evet.
Hah güzel. O zaman bana yardımcı olabilirsin. Ya ben birini arıyorum. Yıllar önce burada yaşamış. Cemal Karalar.
Sıraya mı girdiniz be arkadaşım? Daha önce de gelip birileri sordu bana.
Tamam onlar benim adamlarımdı.
İyi. Adamlarına söyledim, sana da diyeyim. Benim diyecek bir şeyim yok.
Dayı, bak sen iyi bir adama benziyorsun. Benim bu adamla ilgili en ufak bilgiye bile ihtiyacım var. Hayat memat meselesi.
Bak, o adam çok tehlikeli, uzak durulması, korkulması gereken birisi. Benim sana diyeceğim bu.
Eyvallah dayı.
Güle güle.
Efendim Sacit Efendi.
Ufuk Bey, Cemal Karalar'ı sordular.
Kim sordu?
Kenan Soykan diye birisi. Haber edeyim dedim hani.
Kenan Soykan. Sen bir şey demedin değil mi Sacit Efendi?
Hayır demedim.
Efendim?
Cemal Bey, İzmir'den Sacit aradı.
Sacit vardı. Ne alaka, niye aramış?
Kenan Soykan sizi araştırıyormuş. Ama bir şey dememiş, merak etmeyin.
Neden acaba bu merak? Kesin Sado'yu yakaladı, onu konuşturdu. Fabrikayı benim yaktırdığımı öğrendi ondan.
Ben de öyle düşünüyorum Cemal Bey.
Aferin, düşünüyorsun. Düşünebiliyorsun, çok mutlu oldum. O zaman şunu da düşünsene. Fabrikayı yaktığımı öğrenmesine rağmen neden polise gitmemiş? Al sana 10 puanlık uzman sorusu. Bu kim? Kapat. Hayırdır?
Sado'yu yakaladım. Her şeyi anlattı. Neyse? Fabrikayı sen yakmışsın.
Madem bunu biliyorsun niye polise gitmiyorsun? Adalet yerini bulsun.
İpek izin vermedi. Gerçi bundan senin haberin vardır. Sado emri senin verdiğini söyledi. İpek senden şikayetçi olacaktı. Ama arada ne olduysa dün sabah İpek şikayetinden vazgeçti.
Dün sabah.
Sen kızları bir şeyle mi korkutuyorsun?
Saçmalama. Ben amcasıyım onun. Borçlarını ödedim, en fazla minnettardır bana.
Sen fabrikayı yakmasaydın kızcağız zaten borcunu ödeyecekti. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ha? İnsan yerine böyle bir şey nasıl yapar?
Bitti mi?
Bitmedi. Kızlar senden korkuyor olabilir. Ama ben korkmuyorum. Bundan sonra peşindeyim Cemal Karalar. En ufak bir yanlışında anladın sen.
Tahmin ettiğim gibi. Kenan Sado'yu yakalamış.
Oo. Eğer polise teslim ettiyse itiraf etmiştir. Aranıyor musunuz şu anda?
Hayır, konu o değil şu anda. Benim sevgili yeğenim İpek, Kenan'ın polise gitmesini engellemiş.
İyi bari.
Bu ne demek? Kızların Cahide'nin planından haberi var demek. Yoksa niye engellesin değil mi İpek?
Yani evet. Anladım.
Anladın.
Anladım.
Sevindim. Bu sende dursun. Cahide beni daha önce bir kere öldürmeye kalkmıştı. Yine deneyebilir. Bu sefer kızlar da yanında. Başıma olur da bir iş gelecek olursa bu fotoğrafları doğruca götürüp polise verirsin, tamam mı? Yani ben yanarsam onlar da yanar.
Anladım Cemal Bey. Müsaadenizle.